Çorum Emek ve Demokrasi Platformu, Uğur Mumcu ve Kutlu Adalı cinayetlerinin sorumlularının yargılanmasını, adalet mekanizmasının tam olarak işletilmesini istedi. Kadeş Barış Meydanı'nda bir araya gelen platform üyeleri, hak, hukuk, adalet ve demokrasi etrafında birleşilmesini talep etti.
Uğur Mumcu, Kutlu Adalı, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı ve diğer faili meçhul cinayetlerin sorumlularının yargılanması ve adaletin yerini bulması amacıyla yapıyoruz.
Faili meçhuller aydınlatılsın.
Ülkemizin gencinden kadınına, aydınından çalışanına tüm halk korku ve baskının hakim olduğu bir ortamda sindirilmektedir. Ülkemiz hukukun egemenliğinin ayaklar altına alındığı, temel hak ve özgürlüklerin yok edildiği günleri yaşamaktadır. Topluma katkı vermesi gereken onlarca akademisyen, gazeteci, siyasetçi ve öğrenci tutuklu durumda olup baskı altında tutulmaktadır. Hukuk devletinin gereği olan herkesin ifade, bilim, sanat, gösteri, seçme seçilme, siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel hak ve özgürlükleri güvence altında olmalıdır. Ülkemizde hukuk devletinin son emareleri de yok edilmekte, kadınların, farklı inanç ve etnik kimliklere sahip olanların hak ve eşitlik talepleri saldırıya uğramaktadır. Bu saldırıların nasıl ve ne şekilde yapıldığı ise suç örgütü liderlerinin itiraf ve beyanları ile ortaya çıkmaktadır.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Sayın basın mensupları, ülkemiz anayasanın ortadan kaldırıldığı, yasalar yerine fermanların uygulandığı, hukukun üstünlüğünün ortadan kaldırıldığı günleri yaşamaktadır. Demokrasinin temeli olan kuvvetler ayrılığı tamamen ortadan kaldırılmış, yürütme organı olan Cumhurbaşkanlığı yargı ve yasamayı vesayeti altına almıştır. Yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığının ortadan kaldırıldığı, avukatların soruşturmalara, gözaltılara ve tutuklamalara maruz bırakılarak susturulduğu, baroların bölünerek etkisiz hale getirildiği, ahim kararlarının görmezden gelindiği ve uluslararası sözleşmelerin hiçe sayıldığı bu tabloya dur diyoruz. Yargılanmasını talep ediyor, savcıları göreve çağırıyoruz. Susan ve görmezden gelen herkes suç ortağıdır.
Gün gelecek, devran dönecek, çeteler halka hesap verecek.